Hepinize merhaba buralar. Bugün sizlerle korku hikayeleri serimize devam ediyoruz. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Bu arada ışıktan dolayı maskemin rengi gözükmüyor. Neyse, dediğim gibi başlayalım. Bugünkü hikayemizin adı, bu arada uzatmadan başlamam. Neyse. Bugünkü hikayemizin adı This Man, yani bu adam. <clears throat> Google'a This Man yazarsanız ve görsellere girerseniz gerçekten korkunç bir adamla karşılaşabilirsiniz. Neyse, isterseniz başlayalım. Ama daha yarım dakika olmuş. Birazcık daha uzatalım. Hatta boş verin, <laughs> direkt başlayalım. Her şey 2006'da başladı. Birinci anlatıcıyla anlatıyorum bu arada. Her şey 2006'da başlamış ve bir gün bir psikoloğun odasına bir tane kadın girmiş ve o psikoloğa şey demiş: Benim rüyama hep bir adam giriyor ve bana hayat hakkında tavsiyeler veriyor. Psikolog kadına bu adamın resmini çizmesini istemiş ve kadının kaleminden çok ürkütücü bir adam çıkmış. Böyle kaşları martı, saçı okul müdürü gibi seyrek bir adam çıkmış. Ve çok korkutucu bir gülümsemesi ve pörtlemiş gözleri varmış. Yani birazcık olandan birazcık daha korkunç anlatmış olabilirim ama neyse. Ondan sonra birkaç ay sonra başka bir kadın gelmiş ve psikoloğa şey demiş: Bana da o adam rüyama o adam girdi demiş ve pardon, şöyle, öyle dememiş, yanlış söyledim. Kadın psikoloğa şey demiş: Benim rüyama biri giriyor ve o kadar. Ve psikolog şey demiş: Sen de resmini çiz o adamın demiş. Ondan sonra da kadın resmini çizmiş ve birkaç ay önce gelen kadının resmiyle birkaç ay sonra gelen kadının resmi neredeyse aynıymış. Neyse. Ve 4 yıl sonra bu kişilerin sayısı 2000'i geçmiş. Ve hepsi bir şehirden değil. Bir ülkeden hiç değil. Hatta bir kıtadan bile değilmiş. Hepsi farklı yerlerdenmiş. Türkiye'den, Amerika'dan Zimbabwe'ye kadar, A'dan Z'ye kadar yani. <laughs> Neyse, dediğim gibi.
Nefes almadan konuşuyorum. Dediğim gibi. Bazı kişilere göre bu adam Tanrı'nın rüya kendini resmedilişiymiş ve bu bence çok saçma ve çok günah. Neyse, bazı kişilere göre bu tam bir yalan. Bana soracak olursanız bu video bitti.